Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi bu Freddy Fazbear olan peluş oyuncağımı yıkayacağım arkadaşlar. Şimdi peluş oyuncak nasıl yıkanır onu göstereceğim bugün sizlere. Önce çamaşır makinesinin kapağını açalım arkadaşlar. Şöyle peluş oyuncağımı içine koyayım arkadaşlar. Çünkü gece yatarken koynuma alıyorum. Şimdi deterjanını koyayım arkadaşlar. Deterjan olarak Persil kullanacağım. Sıvı deterjan aparatı da var hem burada arkadaşlar. Şimdi önce sıvı deterjan aparatını şöyle koyayım ne olur ne olmaz diye. Zaten deterjan çok az koyacağım arkadaşlar. Heh. Deterjan bu kadar koymak yeterli. Yumuşatıcı koymayacağım arkadaşlar. Ya da yumuşatıcı da koyayım arkadaşlar. Maksat kokusu değişsin. Yumuşatıcı olarak da Vernel Max koyacağım arkadaşlar. Şu an video... Evet arkadaşlar, yumuşatıcıyı da koyduk ama yumuşatıcı kullanmak zorunda değilsiniz. Bunu böyle süper hızlı on iki dakika programına getirelim. Sayı otuz derece. En fazla otuz derece oluyor. Sıkma devri altı yüz. Sıkma devri altı yüzde kalsın. Ve makineyi çalıştırayım. Arkadaşlar. Zaten on iki dakika sürecek arkadaşlar. Şu an makine suyu alıyor gördüğünüz gibi. Su seviyesini görmüş olmanız lazım. Evet. Şimdi oturayım, suyu aldı makine. Şu an makine dönüyor arkadaşlar.
Yani maksat kokusu değişsin arkadaşlar. Ter kokuyordu. Onun kokusu değişsin maksat. Evet arkadaşlar, içindeki suyu ısıtı. Yani şu an çamaşır makinesi yıkama aşamasını bitirdi arkadaşlar. Şu an biraz şu an içindeki suyu boşaltıyorum. Birazdan yumuşatıcısına geçecek arkadaşlar.
Zaten bitmesine kaç dakika kaldı orada yazıyor. dokuz dakika kaldı bitmesine. Şu an yumuşatıcıdan su alıyor arkadaşlar. Yani şu an yumuşatıcı alıyor makine. Bitmesine altı dakika kaldı. Şöyle gördüğünüz gibi oyuncağım da o şey. Burada oyuncağım arkadaşlar. Şöyle yakından görmeniz için. Oyuncağım da orada arkadaşlar. Yani Freddy Fazbear'ım orada. Gördüğünüz gibi. Şöyle yakından görmek istiyorsanız. Neyse ben tekrar oturayım klozete.
Evet arkadaşlar, şu an sıkmasında, yani içindeki suyu boşaltıyor. Hem de altı yüz devirde. Tek bir part, tek bir oyuncak için altı yüz devir yeter arkadaşlar. Şu an içindeki suyu boşaltıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bitmesine de üç dakika kaldı. Ben tekrar oturayım ne olur ne olmaz diye. Zaten oyuncağım da oradan gözüküyor. Freddy Fazbear oyuncağım. Bir ara onun videosunu da çekmiştim arkadaşlar. Short videosu, shorts videosu olarak. Yani kısa video olarak onu da çekmiştim. Şimdi yıkıyorum. Şu an sıkmasına geçti arkadaşlar.
Şu an altı yüz devirde dönüyor arkadaşlar. Hem de bitmesine iki dakika kaldı gördüğünüz gibi. İşte dönüyor şu an. Evet, çamaşır makinesi bitti. Evet arkadaşlar, çamaşır makinesi bitti. Şimdi çamaşır makinesini kapatalım. Oh. Tertemiz olmuş oyuncağım arkadaşlar. Freddy Fazbear'ım görmüş olduğunuz gibi. Şunu şöyle üste koyayım şimdilik, böyle dursun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve daha ve yorumlara da kalp bırakın arkadaşlar. Hadi hoşça kalın, güle güle. Bay bay. Şu sıvı deterjan aparatını da kaldıracağım arkadaşlar. Çünkü biz normalde toz deterjan kullanıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.